Öğrenenler, öğretenler, anlatanlar, dinleyenler, okuyanlar, yazanlar, hepinize selamlar. Türk Dış Politikası serimizde devlet kurumları başlığıyla devam ettiğimiz videolarımızda bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, yani dış politikada askeriyenin rolünü inceleyeceğiz. Ama öncesinde yani bir hususu belki belirtmem gerekir. Yapılan yorumlarda özellikle kullanılan dil itibariyle, daha doğrusu konuşma tarzım itibariyle R harflerini çok bastırdığım söylenmiş. Yapacak bir şey yok, ben lise ikiye kadar R harfini söyleyemedim. Ve lise ikiden sonra R harfini söyleyebilmeyi öğrendim. Muhtemelen herhalde bir daha kaçmasın diye gayri ihtiyari R'leri çok bastırarak konuşuyorum. Ee, bu tarafı da siz dinlerken kulağınızda törpülersiniz artık. Konumuza geçelim. Türk Dış Politikası ve Türk Silahlı Kuvvetleri. Yani ordu, yani eski adıyla askeriye. Şimdi normal bir ülkede silahlı kuvvetler ve dış politika denildiğinde şu akla gelir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni demiyorum. Yani bir ordu, bir askeriye, bir ülkenin savunma gücünü oluşturan ordusu dış politikasında yapılacak manevralarda kapasitesinden faydalanan bir güç olarak durur kenarda. Yani savaş zamanlarında savaşacak, barış zamanlarında o barışı tesis edecek arkadaki güç olarak bulunur ve özellikle zorlayıcı diplomasi söz konusu olduğunda askeriyenin, ordunun gücü karşı tarafa caydırıcı bir unsur olarak gösterilir. Yani bir caydırıcı güç olarak yer alır diplomaside. Ha, söz konusu Türkiye olduğunda devlet geleneği, devlet yapısı, tarihsel geçmişimiz göz önünde alındığında belli sebeplerden ötürü bizde ordunun rolü bunun ötesine geçebilmektedir. Özellikle dış politika yapımında sadece caydırıcı bir güç olarak durmaktan ziyade karar mekanizmasına da aktif bir şekilde dahil olan bir devlet kurumundan söz etmekteyiz. Bunu kötü ya da iyi anlamda söylemiyorum. Bu bir tespit, var olan bu. Tabii bu bahsettiğim özellikle iki bin dört öncesi tarihe ilişkin ya da hani yaşadığımız dönemin öncesindeki dönemlere ilişkin bir husus olarak bahsediyorum. Bu ordunun dış politikadaki ağırlığı ve ordunun dış politikadaki karar alma ağırlığını e, vurgularken. Şimdi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yasalarda verilmiş görevi nedir? Ülke sınırlarını koruma, ülkeyi dışarıdaki düşmanlara karşı muhafaza etme, kollamadır. Ama bizim devlet yapısında silahlı kuvvetlerin geleneğinden gelen bir husus vardır. O da gerek ülkeyi dışarıya karşı, gerekse cumhuriyet rejimini içerideki tehlikelere karşı koruyup kollama görevini kendisine edinmiştir ve Bu görev çerçevesinde herhangi bir yerden yetki verilmeden, herhangi bir sorumluluk ihtiyacı olmadan durumdan vazife çıkararaktan yeri geldiğinde rejime müdahale etmeyi de kendisine bir görev bilmiştir. Ve bu çerçevede bin dokuz yüz altmış yılında, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında, bin dokuz yüz seksen yılında ve bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında olmak üzere gerek doğrudan askeri müdahale, gerek bir muhtıra, gerek postmodern darbe şeklinde de yönetime el koymuş ya da siyasi otoritenin görevine son vermiştir. Şimdi bu güce sahip olma hususu nereden gelir diye soracak olursanız, hani iç siyasete değinmek istemiyorum, dış politikaya bağlayacağım ama şunu söylemek gerekir. Bir, Türk Silahlı Kuvvetleri devlet elitleri içerisinde, bürokratik elitleri içerisinde ta Osmanlı döneminden beri gelen, hatta geçmişi çok eski yıllara kadar dayanan, yani milattan önceye kadar kökenini devam ettiren, kurumsal devamlılığı olan bir devlet yapısına sahip aslında. Haliyle Osmanlı'nın kuruluş döneminde de, yükselme döneminde de, reform döneminde de, yıkılma döneminde de var olan bir kurum. Ve o yıkım dönemini görüp yeni cumhuriyetin kuruluşunda Bağımsızlık Savaşı, Kurtuluş Savaşı da başta olmak üzere bütün rejimin yeniden inşası noktasında aktif olarak görev almış olan silahlı kuvvetler haliyle Cumhuriyet rejimini korumayı da kendisine bir içselleştirdiği görev olarak benimsemektedir. Bu haliyle gerek iç politikaya gerek dış politikaya aktif olarak dahil olmasını da önünü açmaktadır fiilen. Bir diğer husus nedir? Türkiye'nin stratejik konumu, coğrafi konumu ve Türkiye'nin dış politika gerçeklerinden doğan bir husus. Hariciyeyi anlatırken ne demiştik? Türk dış politikasının geleneklerinde güvenlik eksenli dış politika önceliği her zaman ağır basmaktadır. Yani Cumhuriyet kurulduğu günden itibaren güvenlik bizim dış politikamızın en baskın unsuru olmuştur. Soğuk Savaş döneminde bu baskınlığı daha da artmıştır. Çünkü Sovyetler Birliği tehlikesiyle beraber güvenlik daha bir merkeze oturmuştur. Ve Türkiye'nin dış politika noktasında üye olduğu uluslararası kuruluşlara bakın, yaptığı mutabakatlara, anlaşmalara bakın. Temeli yüzde doksan oranında hep güvenliği tesis etmeye yöneliktir. Bölgesel ve uluslararası ittifaklarımız bizim güvenliğimiz odaklıdır. E haliyle güvenlik söz konusu olduğunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güvenliği sağlayacak unsur olarak daha aktif olması gayet anlaşılır bir noktada ön plana çıkmaktadır. Bunlardan bahsettik, gelenekten bahsettik, Soğuk Savaş durumundan bahsettik. Bir de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu geleneksel gücünün yanında kurumsal özelliğinden bahsetmek lazım. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri belki de geleneksel gücünden kaynaklı olarak devletteki başka hiçbir kurumun sahip olmadığı özelliğe sahiptir. Ya da sahipti.
Son dönemdeki yapılan mevzuat değişikliklerini bir kenara koyarsak, hatta iki bin dört yılı bir milat alırsak, gerisine doğru kaseti sardığınızda şunu görürsünüz ki Türk Silahlı Kuvvetleri bütçe yapısı itibariyle özerk, mahkemeleri yapısı itibariyle özerk, kendine ait hastaneleri olan, iç işleyişi kendine ait olan, atama terfi sistemleri her ne kadar başbakan ve cumhurbaşkanı onayına sunulsa da aslen kararları içeride kendisi veren bir organ, bir devlet yapısı olarak önümüze çıkmaktadır. Yine altını çiziyorum. Buna iyi ya da kötü demiyorum. Bu ola geliş itibariyle bu şekil ilerlemiştir ve devlet sistemin içerisinde böyle gelişmiştir. Ha, silahlı kuvvetlerin gerçekleştirdiği askeri müdahalelerle beraber illaki bu perçinlenmiş ve iç politika ve dış politikadaki rolü özellikle darbelerden sonraki süreçte daha da güçlenmiştir. Bu da bir gerçek olarak kabul etmemiz bir gereken bir durum. Peki bunların haricinde rolünü güçlendirdiği neler var dersek tabii ki Milli Güvenlik Kurulu'ndan bahsetmek gerekir. Yani altmış darbesi sonrasında kurulan Milli Güvenlik Kurulu aslında önceki örnekleri yine altmış öncesinde yer almakla beraber resmi olarak Milli Güvenlik Kurulu halini aldığı tarih olan bin dokuz yüz altmıştan sonra altmış bir yılında itibaren artık karar alma organında resmi olarak da yer almış bir yapıdır. Yani geleneksel bir ağırlık hissettirmenin ötesinde resmi olarak da generaller karar mekanizmasının içine dahil olmuştur. Burada Milli Güvenlik Siyaset Belgesi hazırlanırken hep bahsettik yani hariciyenin aktif rolü sayesinde hariciye dış politika yapımına daha fazla dahil olmuştur diye. E tabii ki silahlı kuvvetler bu Milli Güvenlik Strateji Belgesi'nin hazırlayıcılarından ana unsur olarak o da bu kanal vasıtasıyla dış politika yapımına daha aktif müdahale edebilmiş, daha aktif katılabilmiş. Hele hele güvenlikleştirdiği konular başlığında fevkalade dış politika etkinliğini artırabilmiştir. Burada Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterinin asker kökenli olmuş olması bir etken midir? Bu uzun süredir tartışılan bir şey. Nedir tartışma? İşte iki bin dört yılı, yani Milli Güvenlik Kurulu'nun Genel Sekreterinin ilk kez sivillerden atandığı, yani bir emekli büyükelçinin atandığı tarihe kadar hep askerler Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri olmuştur ve asker bir genel sekreter tabii ki askerlerin gündemlerini, politika ajandalarını ön plana çıkaracaktır diye bir yaklaşım söz konusu. Bu yaklaşımı destekleyenler var, katılmayanlar var. Benim mesela yüz yüze görüşme yaptığım generallerden eski Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Sayın Ergin Celasin Paşa bu konuya katılmadığını söyledi ve silahlı kuvvetlerin siyasete müdahale edeyim diye bir hevesi yoktur. Ama Sivil siyaset zaafa düştüğünde, sivil siyaset ülkeyi yönetemeyecek bir kapasite düşüklüğüne uğradığında da silahlı kuvvetler tabii ki müdahale etme ihtiyacı hisseder ve o boşluğu doldurmak için kendini ortaya atar demiştir. Bu noktada Sayın Namık Kemal Zeybek de aslında devlet tecrübesi çerçevesinde şu yaklaşımda bulunmuştu. Olağan dönemlerde silahlı kuvvetler sivil yöneticilere karşı gayet saygılı, hiyerarşiyi gayet bilen ve gayet makul duruşu olan insanlardır. Olağanüstü dönemlerde ise bu yapının biraz daha değiştiği, askerlerin daha baskın bir şekilde sivil siyasete müdahale ettiği görülmektedir der. Ama bu sivil siyasetçi güçlü, sivil siyasetçi ayakları yere basar bir haldeyken gerçekleşen bir durum değildir der. Ama Türk yakın tarihine baktığımızda belli başlı istisnalarını da görmekteyiz. Dediğim gibi bu bir silahlı kuvvetler eleştirisi ya da bir silahlı kuvvetler güzellemesi değil. Bu silahlı kuvvetlerin mevcutta, daha doğrusu Türk tarihinde, Türk siyaset geleneğinde yakın yüzyıl Türk siyaset tarihindeki etkinliğinin bir fotoğrafı aslında çektiğimiz şey. Şimdi buraya baktığımızda belli başlı kurumlar dedik hani. Milli Güvenlik Kurulu, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği gibi yapılar bahsettik. Özellikle altmış darbesi sonrasında kurulan OYAK başta olmak üzere çeşitli sivil kuruluşlarla da silahlı kuvvetlerin siyasete, iş dünyasına ve dış politikaya aktif olarak dahil olma gayretlerin olduğu belirtilmektedir. Bu noktada özellikle doçent doktor Tuğba Ünlü Bilgiç'in doktora tezi Georgetown Üniversitesi'nde yaptı diye hatırlıyorum. Doktora tezini incelemekte fayda var. Nitekim bu konuda makaleler de çıkardı sonrasında. Özellikle silahlı kuvvetlerin bu konudaki rolünü gayet kapsamlı bir şekilde incelemiş, değerlendirmiştir. Biz sadece özet geçelim. Bu OYAK'ın haricinde bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasında kurulmuş YÖK, T R T gibi kurullarda atadığı üst düzey asker kökenli yöneticiler vasıtasıyla da sivil siyasete çeşitli noktalarda markaj yapabildiği söylenebilmektedir. Ha, bunların haricinde özellikle altmış darbesi sonrasında kurulan Milli Birlik Komitesi ömrü kısa süreli olsa da etkisi uzun süreli olmuştur. Sonrasındaki o iki kademeli meclise geçildiği kısa süreli dönemdeki Cumhuriyet Senatosu'nda yer alan emekli askerler. Bunlar da tabii ki siyasetin üzerinde bir göz olarak yer almakta, gerek iç siyasette gerek dış siyasette etkin olarak rol alacak bir silahlı kuvvetlerin aslında çeşitli kanalları olmaktadır. Bunların tamamından bahsedelim. Başka neler var diyeceğiz.
Milli İstihbarat Teşkilatı. Evet, malum Milli İstihbarat Teşkilatı'nda neredeyse bin dokuz yüz doksan beş doksan altı yılına kadar, yanlış hatırlamıyorsam Sönmez Köksal, ilk sivil MİT müsteşarı diyelim. O tarihe kadar da MİT müsteşarları hep aktif görevdeki muvazzaf subaylardan seçilmiştir. Ve MİT uzunca bir süre silahlı kuvvetlerin aslında bir yan kurumu gibi hareket etme durumunda kalmıştır. Hatta Demirel bir mülakatında MİT'ten bu anlamda şikayetçi olmuş, özellikle askeri darbeleri haber etmediği noktasında bir eleştirisini yöneltmiştir. Ama şunu da bilmek gerekir ki Türk dış politikasındaki etkinliğinin bir unsuru da enformasyonu, bilgiyi getiren kurumun başındaki asker kökenli bir generalin bulunmasıdır diyebiliriz. Bunu dersek yanlış olmaz. Tamamen doğru olmayabilir ama yanlış olmaz. Silahlı kuvvetler böyleyken silahlı kuvvetlerin dış politikadaki eğilimine biraz da e, odaklanmak gerekir. Hani hariciyede ne demiştik? Hariciyenin geleneksel algısında batıcılık ya da batıyla iyi ilişkiler kurma bir kurumsal gelenek haline, bir kurumsal öncelik haline gelmiş idi. Silahlı kuvvetlere baktığımızda aslında benzer bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde dış politikadaki yaklaşımının temel olarak modern, çağdaş bir cumhuriyet olarak Batı ile ilişkilerini iyi tutan ve yönünü Batı'ya dönmüş bir ülke olmasının gerekli olduğu düşüncesi hakimdir. Ve burada özellikle birinci evre Cumhuriyet'in kuruluş evresiyle beraber daha önceki dönemde denenmiş ve sonuç alınmamış Panislamizm, Panturanizm, Panosmanlıcılık gibi akımların aksine batıcılığın vazgeçilmez olduğu, batıcılığın kaçınılmaz olduğu düşüncesini vurgulamak gerekir. Bir ikincisi de Türkiye'nin bin dokuz yüz elli iki yılından itibaren NATO'ya üye olmasıyla beraber, hatta bin dokuz yüz kırk yedideki Truman yardımlarıyla beraber aslında Batı'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO ittifakının ulusal çıkarlar noktasından sürdürülmesi gereken müttefiklikler olduğu konusunda silahlı kuvvetlerin kesin bir kararının olduğunu belirtmek gerekir. Ne demek istiyorum burada? Yani Türk Silahlı Kuvvetleri modernizasyonunu, teçhizat anlamında, askeri anlamda modernizasyonunu Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun sağladığı askeri ve finansal yardım olmadan gerçekleştiremeyeceğini uzun süre görmüştür. Bu yardım kesildiği zaman nasıl bir sekteye uğradığını fark etmiştir. Bu çerçevede Batı ile iyi ilişkileri de ülkenin güçlü savunulabilmesi için bir ön gereklilik olarak algılamıştır. Ha, tabii sonrasında bu meşhur Johnson mektubunun ardından çeşitli askeri yardımların kesilmesi, silah ambargosu krizi sonrasında çeşitli askeri yardımların kesilmesi ve bununla birlikte yerli sanayi hamlesinin, ulusal savunma hamlesinin başladığı dönemle beraber daha farklı bir eğilime girdiğini söylemek mümkündür. Ama bu yine hariciyede olduğu gibi körü körüne bir batı bağımlılığı değildir. Şüphesiz NATO'nun kendi içindeki sosyal network vasıtasıyla, yani gerek gittikleri eğitimlerle, gerek toplantılarla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içindeki üst düzey subayların NATO ittifakının diğer ülkelerinin subaylarıyla yakın ilişkiler geliştirmesi, bu anlamda bir network üzerinden batılılaşma algısının yerleşmesi gayet doğaldır ve olur da. Ama bunun haricinde körü körüne bir batıcılık, körü körüne bir batıya yaranmaya çalışma diye bir şeyden söz konusu olamaz. Bundan bahsedemeyiz. Eğer öyle olsaydı Kıbrıs Barış Harekatı'nda bütün Avrupa ülkeleri, bütün Batı ülkeleri karşı çıkmasına rağmen silahlı kuvvetler girişmezdi ya da karşı çıkardı. Onun haricinde bakın Ekim bin dokuz yüz yetmiş beş ya da Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beş bizim Ege Ordusu dediğimiz dördüncü ordumuzun kurulması. Bütün ordularımız normalde NATO Savunma İttifakı'nın birer parçası iken, yani NATO'ya entegre iken Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında özellikle Ege Denizi'nde Yunanistan'la yapılan mücadelede NATO'nun çeşitli engeller çıkaracağının görülmesi üzerine dördüncü ordu kurularak, yani Ege Ordusu kurularak tamamen NATO'dan bağımsız bir ordu da kurulmuştur ve bu da silahlı kuvvetlerin stratejisinin ve dış politika anlayışının bir parçasıdır. Yani ne zaman ki ulusal çıkarlar söz konusu olur, bu çıkarlar neyi gerektiriyorsa onu yapmak gerekir. Ve silahlı kuvvetlerinde dış politika anlayışı bu eksende şekillenmiştir. Ha, burada özellikle iç politikada prestij sağladığı konular sebebiyle dış politikada daha aktifleştiği dönemler vardır. Mesela bin dokuz yüz doksanlardan itibaren P K K terörünün yoğunlaştığı dönemde özellikle iç siyasette P K K terörüyle yaptığı başarılı mücadele sonrasında silahlı kuvvetlerin dış politikadaki söz hakkında daha yükseldiği görülmektedir. Ve nitekim öyle bir dönem gelmiştir ki yirmi sekiz Şubat hadisesinin hemen öncesinde, o postmodern askeri darbenin hemen öncesindeki süreçte Çevik Bir adeta ikinci bir Dışişleri Bakanı gibi hareket etmiş. Hatta askeriye dışişlerinden ayrı olarak dış politika demeçleri vermiştir. Ve bu Philip Robbins'in tabiriyle aslında yabancı muhatapların da kafasını biraz karıştırmıştır. Yani biz kimi esas alacağız diye.
Ha, bu bahsettiğim her şey iki bin dört yılında M G K'nın sivilleşmesi, M G K'daki sivil üye sayısının asker üye sayısıyla dengelenmesi, sonra daha da arttırılması ve gelinen süreçler on beş Temmuz başarısız FETÖ darbe kalkışmasının ardından gelen düzenlemelerle beraber Genelkurmay Başkanı'nın Başbakan'a değil Milli Savunma Bakanı'na bağlanmasıyla beraber tabii daha da değişmiş, daha farklı boyuta gelmiştir. Bunlar silahlı kuvvetlerle ilgili dış politika özelinde söyleyebileceğimiz özet hususlar. Şimdi hem Dışişleri Bakanlığı hem Silahlı Kuvvetleri ele aldık. Bunların dış politikadaki geleneksel, kurumsal ve yasal rollerine değindik. Bir de önceki videomuzda bahsettiğimiz bu kurum odaklı teorilere değinmekte fayda var. Ne demek istiyorum? Hani Zelikov'la e, düzeltiyorum. Allison'la Zelikov'un, evet, Essence of Decision kitabında, yani Kararın Özü kitabında bahsettiği o organizasyonel davranış modeli ve bürokratik politik model. Bu yaklaşımların Türk dış politikası açısından uygulanabilirliği, anlaşılabilirliği var mıdır? Kısaca buna değinmek lazım. Şimdi Allison ve Zelikhov Kararın Özü kitabında ne demişti? Organizasyonel davranış modeli dediğimiz modelde devlet kurumları dış politikanın karar mekanizmasında aktif bir şekilde rol alır ama alınan kararlar rasyonel kararlar olamaz. Çünkü zaman kısıtlıdır, kaynaklar kısıtlıdır ve bu kısıtlar çerçevesinde hele hele bir kriz söz konusuysa bu kısıtlar daha da had safhada olduğu için devlet kurumları en rasyonel karar yerine en az riskli kararı seçerler. Yani riski en aza indirecek kararı seçerler. Daha doğrusu politikada bunu önerirler. Bunun da rasyonel olma ihtimali düşüktür. Onun yerine krizi savuşturacak bir karar olur der. Ve organizasyonel sensörler vasıtasıyla, yani örgütsel algılamaları çerçevesinde bir kurumsal refleksleri vardır ve kurumlar problemleri o refleksleriyle inceler, kendi mercekleriyle görür ve tehdit algılamaları farklıdır bu kurumların. Haliyle her bir kurum tehlikeye kendi açısından bakar. Bürokratik politik model ise burada bir adım öteye götürerekten der ki, siyasilere sunulan dış politika kararlarındaki politika önerileri aslında devletin topyekün ortaya çıkardığı bir karar değildir. Kurumlar arası mücadelede, kurumlar arası çatışmalar, müzakereler, pazarlıklar sonucunda güçlü olan kurumun öne koyduğu karar alternatifleridir. Haliyle devletin topyekün bir kararından ziyade bir kurumun galip gelmesiyle ortaya çıkmış kararlardır der. Bu galip çıkmada genelde kurumların kendi kapasiteleri, kendi örgütsel güçleri, kendi ekonomik kaynakları ve tepe yöneticilerinin siyasi karar alıcı ile olan ilişkilerinin yoğunluğuna bağlı olarak değişir der. İşte Türk dış politikasında gerçekten böyle mi? Yani kararlar hakikaten birbiriyle kavga eden kurumlardan bir tanesinin baskın gelmesi sonucu sunulmuş kararlar mı? Siyasi liderin hiçe sayıldığı ve siyasi lidere rağmen ortaya konulmuş kararlar mı? Kurumların kendi refleksleriyle inceleyip kendilerine göre çözüm buldukları alternatiflerden süzülmüş kararlar mı? Yoksa siyasi liderin hiçbir kurumu dinlemeyip, dikkate almayıp kendi verdiği ve kurumlara dayattığı kararlar mı? İşte dış politikaya dair kriz videolarımızda olayları ve vakaları incelerken bu kuruma da odaklanacağız ve hangi kurum hangi krizde nasıl bir pozisyon almış bunlara değineceğiz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.